Manisa Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü tarafından otuz dördüncü Gençlik Haftası kapsamında düzenlenen Gençlik Yürüyüşü Manisa on dokuz Mayıs Stadyumu'nun önünden başlayarak Cumhuriyet Meydanı'na kadar marşlar eşliğinde devam etti. Yürüyüşe Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü Doktor Savaş Duman, Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü personeli, antrenörler, engelli sporcular, sporcular, kulüplerle gönüllü gençler katıldı. Yürüyüş boyunca minik sporcular Atatürk posteri ve Türk bayrağı taşırken vatandaşlar da evlerinin balkonlarından gençlere destek verdi. Cumhuriyet Meydanı'ndaki tören Manisa Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü Savaş Duman'ın Milli Egemenlik Anıtı'na çelenk sunmasıyla başladı. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından günün anlam ve önemini belirten konuşmayı Manisa Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü Doktor Savaş Duman yaptı. Duman, gençlerin bulunduğumuz coğrafyanın da umudu olduğunu belirtti. Savaş Duman'ın konuşmasının ardından Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü bünyesindeki basketbol, karate ve badminton sporcuları gösteri yaparken açılışta geleneksel çocuk oyunları olan çuval yarışı, halat çekme ve mendil kapmaca oyunları renkli görüntülere sahne oldu.
Gençlik bir milletin temeli, dinamik yapısıdır. Türkiye'nin yüzde kırk bir oranında genç nüfusunun temsil etmesi o gücünün de bir göstergesi olarak yansımaktadır. Bu bir aynı zamanda zenginliğin de ifadesidir. Çünkü insanları, bir milleti, bir devleti ayakta tutan en temel değerlerden bir tanesi o genç nüfusun dinamik olması, o genç nüfusun yoğun bir şekilde olmasıdır. Tabii bu anlamda da bu gençlerimize, siz gençlerimize bu aidiyet duygusunun, toplumsal bilincin kaynaştırılması noktasında, sosyalleşme noktasında her türlü kaynağı ve desteği vermek zorundayız.
Bir, iki, üç. Kaybetti.